Sette unutamadığımız anı çok ya.
Şeyi anlatsana. Hani böyle şeye gitmiştik hani merdivenler vardı, sonra sen merdivenlerin şey altından geçerken <laughs> şey olmuş.
Yo o değil, o değil ya. Bak şeyi anlat sen. Kadırga'da şeyi çekiyorduk, parkı çekerken. Parktan çıktığın şeyi anlatsana.
Ha, ya dur bir dakika.
Tam
İlk gündü. Ondan sonra orada gelmiştik hepimiz sonra.
senin evi çekerken, senin evde hani içeri girdik biz böyle. O an, onu anlat ya, onu anlatsana onu ya. Çok acayip o.
Ya geçen gün arabayla gidiyoruz. <laughs> Cengiz abi Cengiz abi.
Yok be. Sen hani Gupse'yle sen Gupse'nin senin yanına geldiği bir şey yok mu? Ya söylesene Gupse şeyini ya. Acayip. Ya açıkçası bizim sette unutamadığımız hiçbir anı yok. Yani hiç öyle bir şey yaşanmadı maalesef. Bu sette öyle bir şey olmadı yani hiç anı oluşmadı.
<laughs> Pardon. Bir dakika. Özür dilerim. Bu olur mu?
Ha? Olmaz. Mesela talk show'lara çıkacağız mesela. Mesela hiç ne anlatacağımızı bilmiyoruz. Yok yani. Enteresan bir şey olmadı.
Hatırlamıyorum. Bunu düşürürüm yine.
Eyvallah.